Ne var ne var?
Ayrıl! Vurun! Ayrıl! Ayrıl lan! Vururum. Gel. Çabuk çekil! Çekil! Vururum bak.
Üst, üsteğmen olan sendin değil mi? Şeyi Tuzla'daki olayda sen mi vardın? Komiserin ayağına sıkan.
Ali Gülşah.
Sen miydin? Ya
Gölcüklü polis komiseri Murat elli beşin çıkan arbedede yaralanması Gölcük ilçesini üzüntüye boğmuştu. Fakat elli beşin kısa sürede hastanede tedavi gördüğü ve durumunun iyi olduğu öğrenilmişti. Gölcüklü polis komiseri dualarla evine getirildi. Rümeysa elli beş, çocukları Batuhan elli beş ile Berranur elli beş çok sayıda vatandaş karşıladı. Gölcüklü komiser Murat elli beşi. Şehitler Mahallesi, Şehitler Caddesi, üç yüz altmış dördüncü sokak adresindeki evinde adeta gözyaşları sel oldu. elli beşin ilçemize giriş yaptığı sırada evinin önünde kurban kesildi. Komiser elli beş dualar eşliğinde evine getirildi.
Tamam abi, indirin, indirin.
Tamam açılalım, buradan açılalım.